Öncelikle merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Sevgili, kıymetli Başak etkili arkadaşlar diyelim. Kanalımıza, videomuza, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevgili yükselen ay burcu ya da kendi burcu veya bir Başak niyetine dinleyen Başak etkisindeki Başak etkili arkadaşlar için diyelim. Detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek, yakın vade, 10-15 günlük süreçler, bunların okumalarını yapmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Bakalım kıymetli Başak etkili arkadaşlar, tarihler vererek ilerleyelim. Hayatınız dahilinde, enerji alanlarınız dahilinde nasıl bir dönem, nasıl bir döngü sizleri bekliyor? Birlikte incelemiş olalım. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle başlayalım. Bu arada beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de ekstra ekstra şifa olsun diyelim. Kupa Şövalyesi, Değnek Prensi kartı, Para Altılısı kartı ve Değnek Beşlisi kartı. Şimdi sevgili Başak etkili arkadaşlar, şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. Sizler için içerisine doğru ilerlediğimiz dönemler dahilinde artık hayatınız ile alakalı bir alan değil, pek çok farklı alanın dengeye geldiğine tanıklık edeceksiniz. Özellikle burada sevgili Başak etkili arkadaşlarım vermiş olduğu bir takım sınavlar, bir takım mücadeleler, ortaya koymuş oldukları bir takım gerçekten hani savaş diyeceğim, savaş enerjilerinin sonuna gelmiş bulunduklarını ifade etmek istiyorum. Sizlerin kimileri bu savaşı aşk, kimileri aile, kimileri hani parasal konular, iş konuları, sağlık, hiç fark etmez. Çok farklı alanlarda vermiş olabilirsiniz. Tabii ki hani kolektif bir açılım olduğu için net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot YouTube kanalından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada hangi alanlarda savaş verdiğiniz önemli olmaksızın artık geri dönüşler, artık güzel sonuçlar alacaksınız ve artık burada baktığımızda sizlerin rahatladığı, hani deriz ya, evli mutlu çocuklu, gerçekten hanenizin, sizlerin çok mutlu hissettiği ve hayatınızın belki de en iyi döngülerinden birine doğru ilerlediğinizi ifade etmek istiyorum. Şu ana kadar baktığımız burçlar arasında en çok dengeye gelen veya artık hani hayatında ununu eylemiş, eleğini asmış, artık cefayı bitirmiş, sefaya geçecek burç sevgili Başaklar, ne mutlu, kutluyorum sizleri. Ve burada baktığımızda ben şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. Sizin bu dönemde tek dikkat etmeniz gereken şey var. Alma verme dengesini korumak, almadan vermemek ya da eril dişil dengelerini korumak. Bir şekilde kendi üzerinize düşen roller dışında bir şeyler yapmamak. Çünkü evren artık size belli farkındalıklar zaten katmış, kazandırmış. İşte hayatınızdaki insanlarla ilgili, durumlarla ilgili ne yöne gidip ne yapmanız, gerektiğiyle ilgili ama artık birazcık daha ödül zamanı dediğimiz bu döngüde de bu elinize geçen bolluk bereketi doğru değerlendirin. Yani bir insan karşınıza çıkar, muazzam bir insandır. Eskilerden biri dönüş yapar, tam anlamıyla hani evli mutlu çocuklu diyebileceğimiz bir döngüye sizi taşıyacaktır. Ya da elinize bir para geçer. Bu para sizleri müthiş bir zenginlik ve istekleriniz, hayalleriniz konusunda destekleyecektir sevgili Başak etkili arkadaşlar. Ama baktığımızda lütfen bunları doğru kullanın. Geçmişteki sıkıntılı tecrübeler, travmalar veya bir takım çevrenizdeki negatif enerjili, manipülatif, yanıltıcı insanların tamamen aslında bir kenara atılması gerektiğine dair bir farkındalık kazanın. Kendinize bunu inandırın ve aslında tam yol ileri diyerek kendinizi moral motivasyon açısından destekleyerek ilerlediğiniz takdirde çok güzel dönüşler alacağınızı bilin. Yani evren sizi ödüllendiriyor ama bu ödülü nasıl doğru kullanacağınızı da bilmeniz gerekiyor. İşte size gelen belki bir insan, belki de bir durum sizlerin ödülüne vesile olacak. Ama burada baktığımda bu dediğimiz zenginlik, bolluk, bereket, muazzam mutluluk, manevi ve maddi mutluluğun buluşması diyebileceğimiz bir döngüde de sizlerin dikkat etmesi gereken hususlar var mı? Evet, birazcık var diye düşünüyorum. Şimdi burada sevgili Başak etkili arkadaşlar, aslında bu zirveye gidişiniz açısından çok mücadele vermiş olabilirsiniz. Ama zirveyi de bir anda elde etmeyeceksiniz. Dediğim gibi biraz sonra net tarih vereceğim. Lakin burada baktığımızda Kupa Şövalyesi ve Değnek Prensi zirveye adım adım, iki adım şeklinde gideceğinizi gösteriyor. Bu iki adımdan bir tanesi, şimdi mesela bu videoyu izlerken bile bir dilek tutabilirsiniz. Hani ben şuna niyet ediyorum. Evli mutlu çocuklu dediğimizde herkesin evli mutlu çocuklu kavramı, tekamülü tamamlanmış hissedeceği süreç farklı bir süreçtir. Burada sevgili Aslan etkili, pardon, sevgili Başak etkili arkadaşlar, sizler açısından hani süreç ne olursa olsun evet çok mutlu olacaksınız ama şuna dikkat edin. İlk aşamada dileğinizin bir aşaması gerçekleşecek ve aslında fark etmeden bu şey de olabilir. Hani olumsuz bir olay olumluya vesile olur deriz de hep hani Hatice'ye değil neticeye bakmak lazım. Negatif bir şeyin pozitif bir şeye sizleri sürüklediğine de tanıklık edebilirsiniz. Ama ne olursa olsun burada iki aşamalı şekilde dileğiniz, hayaliniz, hedefiniz, varmak istediğiniz o noktaya varış enerjiniz gerçekleşecek diye düşünüyorum. O yüzden önce bir tümsek veya önce bir ufak adım, önce bir ufak bir şey, onu bu 10-15 gün içerisinde alacağınızı düşünüyorum. Daha sonrasında da kesin sonuçlar, net sonuçlar inşallah kapınızı çalacak. Bu dönem dikkat etmeniz gereken şeyler en başında şu geliyor. Kimseye borç vermeyin, kimseden borç almayın. Parasal mevzulara girmeyin. Elinize geçen paraları bekletin, değerlendirin ama iyi bir şekilde yönetin. Bu konuda uyarmak istiyorum. Birazdan çok farklı detaylar da vereceğim. Sonuçta 10-15 günlük vadede çok farklı şeyler de yaşayacaksınız. Bu aralar sevgili Başak etkili arkadaşlar, Çok fazla agresyon gösterebilirsiniz. Yani normalde tepki vermeyeceğiniz şeylere belki dolmuşsunuz, belki dönemsel bir şey. Çok aşırı ve yoğun tepkiler verme konusunda da birazcık yatkın olduğunuzu görüyorum. Bunun haricinde yine para altılısı kartıyla birlikte baktığımız zaman kıymetli değerli Başak etkili arkadaşlara tabii ki şundan da bahsetmek yerinde olacaktır. Alma verme dengesi, yani en çok bu dönem lütfen ona dikkat edin. Dengeli, dengeli, stabil, tutarlı ve zaten Başakların elinde olan bir durum diye düşünüyorum. Aşama aşama ilerlemeye özen gösterin diyelim. Bunun haricinde sevgili Başakların bu aralar hayır işleriniz olabilir. Hani elinize bir para geçer veya bir adağınız vardır. Çünkü bu ara biraz daha dilekleriniz kabul oluyor ya. Hani ben adak adamışımdır, onu yapacağım. Para harcayacağım, yardımlarda bulunacağım, bolluk bereketimi paylaşacağım, paylaşarak artıracağım şeklinde düşünceleriniz de yine aktif olabilir süreç içerisinde diyelim. Kupa yedilisi, değnek şövalyesi kartı, para ikilisi kartı ve Azize kartı. Şimdi bu aralar sevgili Başak etkili arkadaşlar diyorum ya, çok fazla hayaller kurun. Çok fazla hedefleriniz olsun ama kandırılmamaya dikkat edin. Özellikle bu tarz, buna benzer bir açılımda dolandırılma, parasal mevzularda yanlışlar ya da hani mesela illa kandırılmak, dolandırılmak da değil, banka hesabınızdan yaptığınız gönderimler, alışveriş yaparken aldığınız fişler, çekler, senetler, birazcık bu konularda ve tabii ki elinize geçen devletten olur, bireysel olur, hukuki olur, hiçbir şekilde fark etmez. Tapudur, evraktır, senettir, belgelerdir. Bu aralar bunlara çok dikkat edin demek istiyorum kıymetli Başak etkili arkadaşlar. Bunun dışında burada Başak etkili arkadaşları uyarmak istediğim bir diğer önemli konu da sağlık konuları. Bu aralar sağlıkla alakalı özellikle dişil enerjiler ve kadın Başak arkadaşlara şunu söyleyeyim. Kadın hastalıkları, rahim, bu aralar hani bu tarz alanlarda problemler yaşanabilir. Yine karın, mide, bağırsak, o alanlar ya da tam tersi sırt gibi karın bölgesi, bel bölgesi ve aşağısında bir takım sağlık sıkıntılarınız çok büyük olmamakla beraber olabilir. Lakin bunların da çok bir sıkıntı yaratacağını endişe verebilir sizlere ama çok büyük bir problem yaratacağını sanmıyorum. Burada bir başka detay olarak Başak etkili arkadaşlar çok uzak seyahatler değil ama baktığımızda bir takım ufak tefek seyahatleriniz olma ihtimali yine burada karşımıza çıkıyor. O yüzden seyahat konuları, seyahatle alakalı mevzular açısından da baktığımızda sürprizlere, değişimlere, dönüşümlere ve farklılaşma enerjilerine karşı da hazır olmak, hazır ve nazır bulunmanızda da yine büyük oranda fayda var diye düşünüyorum. Ama genel hatlarıyla şunu söyleyebiliriz. İç huzurunuz yükseliyor. İç huzurunuzda hani bu artık, çünkü sizlerin süreci hani belki mutsuzluklarla, belki o hep sabit ilerleyişle tıkalı, blokaj enerjileriyle sıkışmış gibi gözükse de ani bir kısmet açılması sizlerin kapısında olacak diyelim.
Artık biraz daha net tarihler almak istiyorum. Adalet kartı, değnek onlusu kartı, değnek sekizlisi kartı ve güneş kartıyla devam edelim. Şöyle söyleyeyim, Başak etkili arkadaşlar için sıkıntıları geride bırakmak sizin elinizde. Çok fazla bu dönem geçmişi düşünmeyin. Biliyorum hani geçmiş belki de çoğunuz için geleceğe bakma yönünde engel gibi gözükebilir. Veya yeni adımlar atmak açısından tedirgin bir atmosfer, enerji alanı oluşturabilir. Ama burada hükmü verecek sizlersiniz. Yani adalet kartıyla beraber adeta bir yargıç gibi hani elinizde tokmağınızla düşünerek bir şekilde diyeceksiniz ki evet karar veriyorum. İşte bu insanla ilgili, bu durumla ilgili, elime geçen bu fırsatla ilgili ben şunu yapacağım. Yani kendinize güvenmeniz, emin olmanız gereken bir döngüye doğru ilerliyorsunuz. Zaten Güneş bakın tarotun en olumlu, en pozitif kartıdır. Sizler için aslında açılımın son kartı olarak sonucun güzel olacağını gösteren bir kart. Bu aralar Başakların iletişim yoğunluğu olabilir. Geçmiş, gelecek, güncel hiç beklemediğiniz insanlarla karşı karşıya gelme, karşılaşma ihtimalleri, olasılıkları gündemde olabilir. Yine bunlara karşı da ekstra temkinli, dikkatli olmanızda da fayda var demek istiyorum. Bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Su gibi akan bir yorum oluyor. Enerjinize sağlık. Burada sevgili Başaklar, 8 Ekim tarihine kadar tüm bu süreci tecrübe etme ve yaşama şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Tabii ki net tarihli daha detaylı bireysel danışmanlıklar için de Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz demek istiyorum. Şöyle devam edelim. Bakalım sevgili kıymetli Başak etkili arkadaşlar nasıl bir süreç, nasıl bir dönem ya da döngü enerjisi bizleri bekliyor. Bir de bu kartlarla bakalım. Çok kilit kartlardır. Çok da severim. En sevdiğim kartlardan biri. Tam da güneşe paralel geldi. Yıldızlar olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Ya diyorum ya, dilek kapınız açık. Yani dileyin, dileyin, bol bol dileyin. Sonsuz dilek hakkınız belki de var. Ve baktığımızda bu dilekleri de doğru bir şekilde kullanırsanız hem kendinize hem hayatınıza hem de çevrenize de çok büyük şifa etkileri de sevgili Başak etkili arkadaşlar taşıyabilirsiniz. Çok güzel, demin söylediğime paralel bir kart geliyor. Tasa kartı. Kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak şeklinde bir mesaj. Kaygılarınız, korkularınız, endişeleriniz. Ne yöne gideceğim? Ne yapacağım? Kafam çok karışık, aklım kalbim çok karışık şeklinde düşünceleriniz olabilir. Ama burada baktığımda sizlerin tek yapması gereken şey aslında baskı kartı da gösteriyor. Kendinize yarattığınız veya dışarıdan size karşı yaratılan O baskı enerjisinden, bastırılmış zihniyetten kurtulmak diyebilirim. Hani bunu başardığınız takdirde de gerçekten rahatlayacağınızı ifade etmek istiyorum. Baskı kartında tabii ki okuyalım. Manipüle etme veya edilme. Demin söyledim. Bakın, zorla yapılan veya dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme. Fırtına öncesi sessizlik. Hani hep derler ya, gecenin en karanlık anı gündüze, güneşin doğmasına en yakın olan andır. Tam olarak bu dönem onu yaşıyor pek çoğunuz ama inşallah şifalanacaksınız. Hemen şöyle konuşma kartlarından alacağım. Bu kartları çok seviyorum. Çok anlamlı kartlar. Net cümleler verir. Sizlerden aklınızdaki kişilere, aklınızdaki kişilerden sizlere net mesajlar sunan kartlardır. Aslında baktığımda evrenden de mesajlar taşır yine sizlere veya karşınızdaki kişilere. Şöyle 3 tane alacağım. Şu birinci kartımız. Şu ikinci kartımız olsun. Hemen bir tane daha alalım. Kartların enerjisi de yüksek bu arada. Şu da üçüncü kartımız olsun. Üçüne de niyet edebilirsiniz. 1, 2, 3 şeklinde. Ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz. Veya ikisini seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda totemlemek adına, enerjiyi artırmak adına niyetlerimizi yazalım. Hani birinciyi seçiyorum. 2 ile 3 seçiyorum. 3 ile 1'i, 1 ile 2'yi ya da hepsini seçiyorum. Sadece şunu bunu tamamen size kalmış ama niyetlerimizi alalım. Şimdi sizleri kartlarla kısaca baş başa bırakmak istiyorum. Sonrasında bakalım kartları, mesajları sevgili Başak etkili arkadaşlar neler verecek. Şimdiden inşallah hepinize, cemi cümlemize şifa olsun diyelim. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili Başaklar, niyetlerimizi aldıysak, odaklandıysak beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Geçmişte olmayan insanlar, geçmişte olmayan durumların tekrar ayyuka çıkması. Bu bolluk bereket dönemine doğru ilerlerken bu tarz insanların da yine gündeme gelme ihtimalleri, olasılıkları sizler için kapıda olacak. İkinci kart, aileme bağlılığım çok fazla, kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Aile diye düşünmeyin. Karşı tarafın çevresi, sizlerin çevresi nedeniyle tıkalı blokaj etkisi enerjisi görülebilir. Yine bundan bahseden bir kart ve son kartımız, senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum. İstenildiğiniz, arzulandığınız, uğrunuza mücadele edildiği bir döngü sizleri bekliyor. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun.